Merhaba arkadaşlar, iki bin beş T Y T bölünme sorusunu çözeceğiz. dört basamak bir sayının beş ile bölümden kalan dokuz ile bölümden kalanların eşit olduğunu söylemiş. A'nın alacağı farklı değerlerin toplamı nedir diye soruyor. Şimdi beş ile bölümden kalan diyorsak arkadaşlar son basamağına bakıyorduk, hatırlarsınız. Son basamağına bakacağım. A artı üç artı dört artı B dedim. dokuz ile bölümden kalan dokuz K artı. Şimdi son basamak eğer beşten küçükse arkadaşlar direkt kalanı verecektir. Yani burada B küçük beş için konuşuyorum. Bu durumda şu B'ler birbirini götürür. A artı yedi eşittir dokuzun katı olur. Bu durumda A sayısı kesinlikle ikidir deriz. Bu birinci durumumuz. Eğer ki B sayısı beşten büyük ya da eşit olursa bu durumda kalanımız beşi çıkarırız. Yani yedi, yedi eksi beş kalan iki olur gibi son basamak. O halde dokuz ile bölünmesini inceliyorum. Rakamları topladım. A artı üç artı dört artı B. Ne olacaktır? dokuzun katından B eksi beş olurdu. Yine B'ler birbirini götürür. Eksi beş de bu tarafa artı atarsak A artı on iki eşittir dokuzun katı olur. Bu durumda A sayısı altı olurdu. O halde A sayımız ya iki ya altı olacaktır. Toplamlarını sormuş bana, ancak sekiz olur arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıdır diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diyorum.